Yok çünkü.
Hakan abi hadi gari göbekli ya. Senin gibi kaleci.
Dur bakayım abi, var mı?
İki takımın da kalecileri yamuk.
Burada ya.
Hayır, onun eldiveni yok.
Tamam maça giriyorum ben o sahada da Eren. Abi top yok mu başka ya? Uğramayalım. Bayram var sahada.
Hocam nasılsınız?
Burada var bir tane.
Yüksel bulamadın eldiven.
Hakkını göremedim.
Evet hocam. Arama imkanımız var mı? Arama imkanımız var mı?
Var, arayayım.
Numarası yok bende.
Ben az başıma fotoğraf mı çeker ya? Bana ne? Enes, Orhan abi. Orhan abi. Ne istiyorsun? Dışarıda, şurada soğuk.
Baba! Oskan girmek istiyor.
Hayır, baba geliyor şimdi. Osman baba geliyor.
Oskan bitti, baş başlıyor.
Kaleci, şöyle bak ha.
Adam geç kalene artık ya. Bu ne ya?
Haklısın ha.
Ne bu arkadaş ya? Vallahi billahi ya.
Kameraman nerede kameraman?
Abi bu hafta bekliyorum paylaşımları senden.
Abi.
Hangisini?
Kardeşim o sandalyeyi buraya koyma yalnız.
Maçların hepsini.
Abi. Kaleciyi haftanın golcüsü seçiyor mu?
Burası zaten kalabalık oluyor. Bir de onu koyduğun zaman iyice şey oluyor.
Bak lütfen ha. Kaleden kaleye gol attım yani lütfen. Onu çektin değil mi?
Tam yetişmemiş oldu.
Ya tabii ya, olur öyle şeyler.
Siz gruplardan sonra şey yaptınız mı? Kişilere 7'ye mi yapacaksınız? Ne yaptınız onu? Konuştunuz mu?
Abi onu konuşuyoruz.
Ha, daha konuşuyorsunuz, konuşacaksınız, konuşuyorsunuz.
Konuşacağız. Konuştuk.
O da güzel.
En doğru kararı vermeye <laughs> çalışıyoruz.
O da güzel.
Akın hocam. İlk yarıda ikinci yarıda erken bitirelim biraz. Şey geçmesin.
Onar dakika erken bitiriyor.
Zaten bizim şey değil mi?
10'ar dakika ay maşallah.
Zaten 11'e bitmiyor.
Ya hocam kaçı zaman bitirdiğin önemli değil de 11.
Dedim yani bitsin bizim amacımız o yani. Ne zaman onu sen gari şeyini ayarla da.
Şimdi Efsane Milan Salihli Masterlar maçı hakem düdüğüyle başlayacak.
Bayram takım fazla var.
Birazdan bir tane soğuk su alabilir miyim? Hemen de alabilirim. Çok iyi olur.
Ben o zaman çayımla olan.
Evet. Hakem uyarılarını yaptı. Teşekkür ederim.
Ne? Arkadaşlar Burkay.
Ulaş abin orada. İlk yarı başladı. Salihli Masterlar paslaşıyor. Kendi yarı sahasında. Şimdi Abdullah. Arkadaşını düşündü. Arda girdi araya. Arda'dan Fatih'e. Enes. Uzun oynadı. Kalecinin kucağında kaldı top. Kaleci uzun gönderdi. Abdullah gole çeviremedi. Şimdi Arda. Arda arkadaşını düşündü, olmadı. Adil. Adil taç atışını uzun oynadı. Abdullah. Hala Abdullah'ta top. Taç kullanacak Efsane Milan. <clears throat> Fatih, Enes, Orhan, Arda. Arda'dan Fatih'e. Fatih Ercan'ı düşündü. Mert! Kaleci çıkardı topu.
Şimdi korner kullanacak Efsane Milan. Mert topun başındaki isim. Fatih direkt dışarıya. Salihli Masterlar kale vuruşuyla başladı. Sıraç. Fatih. Fatih tek başına gidiyor. Enes. Güzel bir şut denemesi dışarıda. Gülmez yetişemedi o topa. <clears throat> Orhan. Arda ile paslaştı. Arda pasını geçiremedi. Hakan'a kadar geldi top. Uzun oynadı şimdi. Bir kafayla indirme. Orhan. Orhan aldı topu. Orhan tekrardan araya girdi. Taç atışı Salihli Masterlar. Hakan. Mert. Paslaşarak çıkmak istedi. Kaleci çıktı. Uzaklaştırdı topu. Enes. Enes'ten Mert'e. Mert. Ercan'ı düşündü. Ercan değerlendiremedi o pozisyonu. Şimdi Sıraç. Sıraç uzun oynadı. Hakan. Hakan için çok basit bir top. Fatih. Çekti topu. Baktı arkadaşlarına, Enes'i gördü. Enes Ercan'la paslaştı. Ercan! Tekrardan kaleci. Güzel bir kurtarış daha. Fatih. Mert'le paslaştı. Tekrardan Fatih. Araya giren Serkan. Gülmez. Şimdi Abdullah'ı düşündü. Abdullah tek başına o noktada şut denedi, olmadı. Köşe vuruşu kullanacak şimdi. Arkadaşları içeride. En arkaya oynadı. Yetişemedi. Arda taç atışını kullanacak. Kalecisine döndü. Hakan şimdi uzun oynadı. Sıraç girdi araya. Efsane Milan taç atışını kullandı. Arda.
Orhan hızlı başladı. Enes. Enes'ten bir şut denemesi. Kaleyi çok çok açtı top. Paslaşarak başlıyorlar şimdi. Adil'de top. Adil'den Abdullah'a. Abdullah taç atışı kullanacak. Gülmez'i düşündü. Gülmez. Çekti, vurdu, olmadı. Direkt dışarı gitti top. Şimdi Hakan kale vuruşunu kullanacak. Arda. Güzel kontrol. İkinci çalım. Çok açtı ayağından Arda. Salihli Masterlar kale vuruşuyla maça başladı. Şimdi Sıraç. Terse Adil yetişemedi o noktada. Mert. Mert taçı kullandı. Tekrar Mert. Mert. Adil girdi, aldı topu. Arda tekrardan takımına kazandırdı topu. Mert. Bir şut denemesi. Etkili olmadı. Şimdi Ercan. Sıraç uzaklaştırdı topu. Abdullah önüne aldı. Vurdu. Hakan kalesinde etkili. Hakan çok güzel bir asist yaptı. Kaleden direkt kucağına Ercan'ın.
Kafasına attı ama ağzına attı.
Ağzına attı <laughs> resmen. Ercan takımının ve kendisinin ilk golünü atıyor. Efsane Milan 1, Salihli Masterlar 0. Şimdi Sıraç. Orada bir faul tespit etti hakem. Gülmez yerde kaldı. Salihli Masterlar faul kullanacak. Tüm oyuncular rakip yarı sahasında beraberlik için bir şut denemesi Sıraç'tan. Az farkla dışarıda. Orhan. Baktı arkadaşlarına. Hakan'a bıraktı. Hakan uzun oynadı. Kalecinin kucağına. Tekrardan Ercan'ın önünde kaldı top. Fatih, Ercan.
Orada bir karambol. Uzaklaştırdı Salihli Masterlar. Taç atışını kullanacak Enes. Uzun oynadı. Ercan indirdi. Arda. Mert'e. Mert. Ercan'a. Ercan döndü. Şimdi Efsane Milan faul kullanacak.
Abi hangi günler
Fatih. Arda'yı gördü. Arda az farkla dışarıda. Şimdi kale vuruşuyla başlayacak Salihli Masterlar.
Abi sana parasını kime veriyor? Bir parası bulur ama.
İban mı?
Öyle yapalım abi.
Var mı?
Direkt dışarı attı topu.
Burkay
Arda. Çok güzel bir şut denemesi olmadı. Şimdi Abdullah. Arkadaşını gördü o noktada. Tekrardan Abdullah. Abdullah. Salihli Masterlar taç atışı kullanacak dedi.
Onlarda ödül yok herhalde.
Abi gruplara bitirmeden başlayacağız değil mi? Diğer hafta hemen elemelere başlıyoruz.
Enes uzaklaştırmak istedi.
Direkt buradan atayım aramızda dedi. Sen mi?
Kardeşim.
Lig genelinde ödül vermiyorlar. Şey söylüyorlar. Tüm şehirlerin birincisini
Okudu mu?
Ne abi?
Burkay.
ağırlayacağız diyorlar Antalya'ya.
Evet doğru.
Enes
Antalya gidecekler.
Evet ama götürmüyorlar.
Özdemir.
Allah Allah. Götürmüyor derken yani
Evet. Arda.
Takım götürmüyor.
Arda'ya yapılan faul.
kendileri mi gidiyorlar?
Tüm şehirlerden bir iki tane takım alıyorlar. Belli sürekli katılan takımları.
Tamamdır.
Onları gelmesini Abi acaba ödül koydu mu?
Abi ayağınıza sağlık. Kesenize bereket.
Tamam.
Evet, bir ödülden bahsetmiyor ya.
Tamam. Evet, yok ödül yok.
Şimdi Enes. Enes'ten bir şut denemesi.
Ama kamera olayını çok beğendim.
Kaleyi bulmadı o top.
Onu güzel yapmış.
Bu sistemi de şey yapıyor.
Kale vuruşuyla başlıyor Salihli Masterlar.
Ama ben her maça yapacaklarını sanmıyorum yani.
Uzun oynadı. Orhan girdi Abdullah'tan önce.
Çok zor.
Kurmuş orayı.
İki tane ekstra kameranın bir faydası var mı? Çok yok aslında.
Abdullah. Tekrardan Orhan girdi.
Şimdi sahanın girişi buradan. Bir tanesini kapının öbür köşeye koymuşlar.
Korner kullanacak Salihli Masterlar. Topun başında Abdullah.
Görüyor. Bir tanesini de bu köşeye koymuşlar. Böyle görüyor. Değiştiriyorlar sürekli kameraları ama.
Arkadaşları içeride.
Yakın pozisyonlarda değiştiriyorlar falan.
Tekrardan Orhan'dan çıkan top.
Şey yok ama takımlara VAR isteme hakkı vermemişler. Burada da öbür tarafta da biz hiç faydasını görmedik o işin. Kafası kızdığı zaman VAR istiyor.
Evet.
Sinirlendiği zaman VAR istiyor.
Biz iki hak verdik. Onda da ceza sahası.
Orası da verdi. Veriyor. Hı?
Yani ceza sahası tarafında.
Mert girdi araya, aldı topu Fatih. Şimdi Ercan. Ercan'dan Fatih'e tekrar. Enes. Enes. Arkadaşını düşündü. Sıraç girdi, aldı topu.
Onlar takım zor topladı. Alaşehir'deki turnuvaya katılanları falan da.
Bir önceki facia ile sonuçlanmış.
Sıraç
Sarıgöl'de.
uzun oynadı.
Biraz onun çekingenliği vardı galiba.
Orhan. Ercan.
Birbirine girmiş. Şey yapmış, bulamamışlar. Hakem yokmuş yani öyle ona buna yöneltmişler.
Abdullah.
Öyle olunca ortalık çok karışmış bayağı. İnsanlar inanmadı. Zaten hakem olsa da aynı şehirden o bölgelerde kabul etmiyorlar. Şimdi burada bunlar Salihli, biz de Salihliyiz ya. Hiç kimse biz Salihliyiz diye bize eziyet etmedi. Tamam mı?
Evet.
Orada öyle bir şey yok.
Salihli Masterlar faul kullanacak.
Orada adamın köyünden, partisinden, hangi partiye üye olduğundan falan anladın mı? Oradan bağlantı kuruyorlar adamı.
Enes girdi araya. Fatih aldı topu.
Tabii tabii. Bu diyor Kilislidir diyor, işte buna yardım eder diyor.
Adil.
İşte şöyledir böyledir.
Abdullah'a.
Salihli biraz büyük olduğu için öyle bir ayrım yok.
Evet. Saçma.
Gülmez soktu ayağını araya.
Orada herkes herkesi tanıyor.
Gülmez. Hakan çıkarttı topu. Berkan'dan bir pas. Arda şutun önüne attı kendini. Taç atışını kullandı şimdi Salihli Masterlar. Gülmez indirdi. Olmadı. Mert. 3'e 3 yakaladılar Mert. Fatih'e. Fatih. Fatih ortaya döndü. Şimdi Berkan girdi araya. Arda. Arda şut mu denedi? Pas mı atmaya çalıştı? Mert. Güzel bir şut. Kaleci kurtardı. Şimdi topun başında Ercan. Köşe vuruşunu kullanacaklar. Fatih. Adil girdi araya. Enes. Enes içeri baktı. Yine kaleci etkili kalesinde.
Mert. Gülmez. Orhan'la mücadelesi. Arda. Arda bırakmıyor rakibini. Şimdi döndü, vurdu. Orhan ayağını soktu araya. Adil taç atışı kullanacak Salihli Master'larda uzun oynadı. Gülmez. Boşluk aradı Arda. Orhan. Şimdi Fatih'i düşündü. Uzun bir top. Fatih için. Sıraç uzun düşündü. Orhan yükseldi. Enes uzaklaştırmak istedi.
Yeniliyor mu? Yeniliyor mu?
Mert.
4-0 yeniliyor.
Arda.
Nasıl çevireceğim?
Arda top kaybı yaşadı Arda. Salihli Master'lar taç atışını kullandı. Abdullah rakibini arkasına almaya çalıştı. Topa yetişemedi. Şimdi Hakan arkadaşlarına baktı. Yakın oynayacak. Orhan Arda'yı gördü. Arda, Mert. Sıraç. Gülmez'i düşündü, olmadı. Hakan şimdi kale vuruşu kullanacak. Direkt dışarıya. Kaleden kaleye gitti top. Tekrardan galiba bir kale. Evet, evet, evet. Kaleden kaleye. Arda şimdi aldı topu. Abdullah.
Hocam her şey onlara çarptı ya.
Salihli Master'lar taç atışını kullandı. Güzel bir şut denemesi.
Bak bir tane de kornerde boş.
Hakan çıktı, uzaklaştırdı topu. Adil girdi araya. Sıraç. Mert Arda'ya bıraktı. Arda. Sıraç. Şimdi Ercan pasını verdi Fatih'e. Fatih geçti. Araya girdi Salihli Master'lar. Fatih'ten bir şut.
Burkay 1-0 değil mi?
Köşe vuruşunu kullanacak Fatih. Mert'le oynadı. Mert. Tekrardan Fatih'e. Fatih o noktadan kaleyi düşündü.
Kaç kaç be?
1-0 Efsane Milan
Diyorsun.
üstünlüğünü koruyor.
Ses gidiyor bak ha.
Mert. Mert. <laughs> Mert. Az farkla dışarıda. Orada bir anlaşmazlık. Kaleci çıkarttı topu. Kaleci. Kaleci her şutu çıkarttı. Mert. Tekrardan denedi. Bu sefer kendi dışarı attı. Salihli Masterlar kale vuruşunu kullandı. Orhan uzaklaştırdı. Mert'in önünde kaldı. Şimdi Ercan. Fatih'e. Fatih ters noktada. Fatih arkadaşlarına baktı. Mert. Şimdi Arda şutunu çekti. Kaleci için basit bir top. Tekrardan Mert'te. Mert. Sıraç'a çarpan top. Kale vuruşu, köşe vuruşuyla başladı Efsane Milan. Berkant uzaklaştırdı topu. Abdullah yükseldi. Berkant uzaklaştırdı. Taca çıkan top. Orhan Hakan'a. Hakan Enes'e.
Benim aklımı alsın.
<clears throat> Şimdi Ercan'a. Ercan. Ercan. Berkant. Berkant'tan çıkan top. Ercan köşe vuruşu kullanacak şimdi. Sıraç araya giren isim. Abdullah. Abdullah. Abdullah'tan ters bir pas. Şimdi Fatih. <clears throat> Arda'yı gördü. Arda'dan Enes'e, Enes'ten Orhan'a. Orhan Arda'ya. Abdullah girdi, aldı topu. Abdullah'tan çok güzel bir pas. Tekrardan istedi ama olmadı. Mert. Şimdi tekrardan arkadaşını gördü. Güzel bir şut denemesi olmadı. Mert yokluyor kaleciyi Mert. Hakan çıktı. Taç atışını kullanacak şimdi Hakan. Orhan. Arda. Arda'dan çıkan top. Salihli Masterlar taç atışını kullanacak. Berkant. Tekrardan. Şimdi Salihli Masterlar. Tekrardan Arda'dan çıkan top. İçeri düşündü Berkant. Kaleci için basit bir top. Fatih. Şimdi hızlı bir şekilde çıkmak istiyor Mert. Ercan'ı gördü o noktada. Ercan baktı içeri. Berkant güzel uzaklaştırdı. Adil. Tekrardan Ercan. Mert.
Ha bomboş.
Mert'in önünde kalan top. Mert golünü attı. Efsane Milan 2, Salihli Masterlar 0. Gülmez'in attığı gol.
Gol mü? Ne? Gülmez mi attı? 2-1 mi oldu?
Evet.
Akın gol mü Akın? Ha şey.
Gülmez attı.
Santradan direkt mi? 2-1.
2-1 bitti ilk yarı.